Hepinize merhaba arkadaşlar, ben RAİNLOX. Bugün sizinle ne yapacağız? Hızlı görev bitirme taktiğine bakacağız. Çoğunuz belki biliyorsunuz ancak bilmeyen arkadaşlarımız için ben tekrardan buna bir el atacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bazı arkadaşlar vardır. Mesela burada Üsküdar haritasında üç maç yap diyor. Aranıyor üç maç yap diyor. İşte atıyorum aynı zamanda işte yüz rakibini pompalı tüfekle yok et diyor. Ayrı ayrı bunlara giriyor. Mesela bir pompalı tüfek maçına giriyor, işte aranıyor maçına giriyor, Üsküdar ma- maçına giriyor. Hani bunlara gerek yok arkadaşlar. Burada mesela Üsküdar demiş, aranıyor demiş ve pompalı demiş. Bir oda kuralım mesela. Burada aranıyor odasını kuralım. Daha sonra Üsküdar görevimiz vardı mesela. Üsküdar açalım. Burada da ee, hemen pompalıyı seçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde seçtiğimiz zaman görevimiz ee, çok daha hızlı ilerleyecek. Çünkü bir odada üç tane görev üzerinden ilerlemiş olacaksınız. Ee, çok güzel bir taktiktir. Çoğunuz biliyorsunuzdur belki ama bilmeyen arkadaşlar için anlattım. Hatta şu altın süresini de kısaltırsanız daha hızlı bitirirsiniz ve oyunun keyfini çıkarmak adına görevleri bitiremeyen arkadaşlar oluyordur. Bu şekilde hızlı bitirip daha güzel e, şeylere vakit harcayabilirler oyun içerisinde. Kimse gelmiyor ya. O zaman neyse arkadaşlar, bu videonun sonunda bu maçı bitirdikten sonra hem aranıyor görevimiz bitecek, hem Üsküdar görevimiz bitecek, hem pompalı bitecek, hem maç yap görevinden bir tane azalacak, hem aranıyor modunda tek bir maçta üç beş tane görevi bitirme şansımız var. Ee, bunu bilmeyen arkadaşlar kullanabilirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Nereye gitti lan bu? Neyse. Abone olmayı unutmayın beyler.